Merhaba arkadaşlar, theCarrotGaming'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün tanıtım videosu yapıyoruz. Ahmet kanalımıza katılıyor. Evet Ahmet, söz sende.
Şimdik ben kanalı... Ha tamam. Merhabalar arkadaşlar. Carrot Gaming'in bir parçasıyım artık. Bir hıyarım ben de.
Hıyar değil, havuç havuç havuç.
Tamam yönetmen. Metal Gear Rising ya işte Carrot Gaming benim nostalji bölümleri olacak. Limbo olacak her gün. Bir sürü video çekeceğim. Yeni çıkan oyunları daha çok çekmeye çalışacağım. Öyle işte, o kadar yani. Ne diyeyim? Yönetmenim, ne düşünüyorsun?
<laughs> İşte yani yeni oyunlar gelecek. Minecraft gelmeyecek. Çünkü Minecraft'tan sıkıldık artık yani, gerçekten sıkıldık. Minecraft onun için gelmeyecek. Ama diğer seriler gelecek. O zaman hoşça kalın, esen kalın. Hıyar olmayın, havuç olun. Hoşça kalın, bye.